Videoya başlamadan önce şu ışığı şuraya getireyim. Çoğu kişi, yani benim sınıf arkadaşlarım çoğunlukla babamla güreş yapmamı istiyor. Yani bu kadar ince kemiklerimin olmasına rağmen babamla güreş yapmamı istiyor. Hatta bazıları babamı dövüyorum diye hashtag çıkarmış. Tamam, babamla güreşebilirim. Ama oğlum adam yine şehir dışına kaçtı lan. 10 gün daha bekleyeceksiniz artık, yapacak bir şey yok. Ondan sonra adama gelip güreş teklifi edeceğim. Bakalım tepkisi ne olacak. Ben bu haline yenebilir miyim bilmiyorum ama o da çok yaşlı lan. 60 yaşında oğlum. Neyse bakacağız. Hadi görüşürüz. Videoya iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, çok acil videoyu açtım. Prison Life'a yeni güncelleme gelmiş.
Şaka değil. Oğlum şaka olduğunu söyle. Şaka değil. Şaka olduğunu söyle. Sen bunun şaka olduğunu söyle. Şaka mı yapıyorsun oğlum? Sen şaka mı yapıyorsun lan?
Update 10'da 10. Guard room'u, yani guard, yani polislerin odasını geliştirmişler. Tutuklama sistemi ile hostel system ne bilmiyorum. Onu yani masum veya sinirli olma sistemini. Eskiden hani silahları elimizden bıraktığımızda reloadlamaya devam ediyordu. Onu kaldırmışlar, geri eklemişler. Yine bug'ları düzeltmişler. Oğlum bu benim için çok değerli bir şey çünkü gözlerim yaşarıyor. Anladın mı? Kameraları düzeltme. Oo, yeni update'ler, GUI'ler. Garip şeyler yapmış. Ve burada bir cam vardı biliyorsunuz ki bunu burayı kapıya çevirmişler. Buradan da girebiliyoruz. Oğlum oyunu fena yapmışlar. Hayırdır oğlum sen? Aa, şu çok iyi olmuş lan. Sinirli olduğunu görebiliyoruz artık. Yani birisine saldırdı mı onu görebiliyoruz. Oğlum şu kulaklığı niye düzeltemiyorum ya? Heh tamam. Bozuk kulaklık. Yalnız çok iyi olmuş. Bahçede bir değişiklik yok ama şimdi şeyi değiştirmişlerdi. O yüzden birisini de polis odasına sokacağım ve bakacağım nasıl değiştirmişler. Vallahi şu sinir işareti çıkınca öldürün arkadaşlar. Yoksa eceliniz olur. Bak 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 bak. Dingük ben yardım etmesem ölecek. Silahları alacaklar sonra. İsyan başlatacaklar. Birisi şuraya gelsin ya. Hadi reisler. Kim? Millet solmuş artık oyundan. <laughs> O kadar güncelleme getirdiler ki. Gel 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 gel. Gel sen benim denekim olacaksın, gel. Dur bakayım. Tutuklayınca mesaj yok artık. Gir içeri bacım. Heh, heh, heh. Aferin. Şimdi bakalım. Aa, mavi kutu var. Bak tutuklaman gerekiyor diye burada. Ona da ikon eklemişler. Çok iyi. Peki cooldown kaça inmiş? Umarım kalkmıştır. Kalkmamış. Olsun. Aa vallahi kalkmış. Yemin ederim kalkmış ama artık sıkmamız gerekiyor şok tabancasıyla. Yoksa olmuyor sanırım. Abi bu update çok iyi olmuş. Gerçekten Aesthetical'ın ellerinden öpüyorum. Sonunda şu handcuff şeyini kaldırması.
Oy, oy, adam kendisini aşmış. Resmen adam kendini aşmış arkadaşlar. Yeni bina göremiyorum. Direkt şu Armory Plus'ı kontrol edeceğim. Umarım yeni bir şey vardır. Çok sevinirim eğer öyle bir şey varsa. Hadi. Tüh be. Evet, haritaya bir değişiklik yapmamış ama var ya, video kaydını açmadan önce içime sinmişti, bugün bir update var. OMG Final It Updated.
Çöp verme kapıda. Öptüm.
Peki öldürürsem ne olur? Aa, direkt geliyor uyarı, artık beklemiyor. Yalnız iki tane kapı eklemeleri çok iyi olmuş. Mesela her şey buradan buraya mı doluşmuş? Buradan çık abicim.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Şuraya da bir tane merdiveni belirgin yapmışlar. Adam bir dakika, bu makineler çalışıyor mu? Çalışmıyor ya. Şuradan alabiliyor muyuz? Belki gizli bir şey eklemişler. İyi de bu makineleri niye buraya taşırsın ki? Demek ki bu makinelere bir revamp getirecek. Burayı da biraz geriye çekmiş. Bakın buraya bir duvar çekmiş. Sonra burayı uzatmış. Abi update 4 dörtlük. Vallahi helal olsun diyorum. What the Oğlum bir dakika, başka cam kırabiliyor muyum? Şunu kırabiliyor muyum mesela? Ah be, bunu kıramıyorum. I have rice. Ne diyorsun lan? Seni bu M9 ile öldürürüm. Niye elimde tutuyorum ki ben? Alışkanlık olmuş bak. Aa, şu kapıyı silmişler, mavi kapıyı. Bug yapıyordu ya millet. Böyle arkasında duruyordu, ateş edemiyorlardı. Ellerinden geldiğince bug'ları düzeltmişler. Şunu kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz. Ben mi oyunun sesini çok açtım, kulaklığın sesini çok açtım. Allah, geldiler. Reset mi çekeceksin? Aa, çekmiyorsun da mal. Lan tam da tutukluyordum ya. Uzaktan yaptım. Şunları bedava alabiliyor muyuz lan? Belki bug vardır he. Aa, artık Nil çıkıyordu ya, onu da silmişler. Demek ki bu yani bitti sanmıştık Prison Life ama demek ki Aesthetical bir comeback yapmayı düşünüyor.
Yemek yiyor musun?
Yok. Yani kısacası böyle bir update getirmiş. Ufak bir update. Bence Aesthetical yıllar sonra bu oyunu düzeltmeye kararlı. Baksana. Bunu da kırabiliyor muyum? Bunda da kırılıyor. Her şeyle kırılıyor. Bir de arkadaşlar fark ettiyseniz hileci hiç kalmamış. Hatta birkaç sunucu değiştirelim. Bakalım hileciler var mı hala? Al şunu lan hemen.
O çocuğu işte. Gel de küfür etme. Ah, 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 ah. Başka bir update var mı diye inceliyorum. Buradaki bu masayı kaldırmışlar. Bu kötü olmuş mesela bak. Masalar güzeldi burada. Bıçağı daha belirgin yapmışlar. Şurada gizli bir bıçak var. Çekiç hala duruyor mu? Bir dakika, çekiç nerede? Ne fark etti şimdi onu oraya koydun? Lan. Ya bak bu güzel olmuş. Biraz daha gizli bir yere koymuş da işlemez bize. Bir akıllı sensin reis ya. Aptallar gene almışlar bunları içeri. Şunu tutuklar mısın canım benim? Rica ediyorum. Rica ediyorum, şunu tutuklar mısın? Böyle yenerler seni. Şunu alabiliyor muyuz lan bedava? Oha! Bunları takamıyorum.
Koy koy yana koy koyma cebine koy ağzına yer yapıyorsa koy gibi yapıyorsa ama ve s**yorsa kızgın.
Nerede o? Heh, gel buraya. Oğlum bak vallahi şu... Vallahi şeyler bozuk he. Şey bu, neydi bunun adı ya? Kelepçe bozuk, kelepçe. Tutuklayamıyorum adamı. Bak iki taraftan sarıyorlar mesela. Şimdi hangisini? İlk orada iki kişi var. Bir akıllı sensin ya. Bu senin son uyarın. Masum bir oyuncuyu bir kere daha öldürürsen esir olacaksın. Yani niye ilk denemede almıyorlar mesela? Hadi şimdiye saklıyorlar. Masalar gene aynı. Buraya bir masa almışlar. Masaları arttırmışlar. Niyeyse ya, masa ne işimize yarayacak? Ya hacı bir vurma. Ne yaptık da vuruyorsun ya? Yemekte bir değişiklik yok herhalde. Can dolduruyor mu hala? Dolduruyor. Ve düzeltmişler. Eskiden dolduruyordu, dolduruyordu, bir saniye sonra yeniden eski haline düşürüyordu. Artık onu da düzeltmiş. Yani ufak ama güzel güncellemeler yapmış. Yıllar sonra yapmış bunu da hatta oyun. O yapımcı. Aesthetical. Oğlum valla çok eski bir Roblox oyunu bu ya. Bir tane daha alabiliyoruz mu tepsiden? Vallahi alabiliyoruz. Criminal Base'inde bence yoktur update de bakalım. Evet, update yok. Yok, var. Aha! Artık bunun üstüne gelince otomatik alıyor. Güzel bak, bunu beğendim. Gizli şeyler eklemiş olabilir mi lan? Aesthetical sever öyle şeyleri. Ya peltek gibi konuşuyorum. Dişlerim yamuk yumuk. Bir dişlerimi yaptırmam lazım benim ya. Silahın hızı mı artmış? Bu silah bu kadar hızlı değildi. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Video kısa olacak dedim. 22 dakika oldu arkadaş ya. O kadar büyük bir update yapmış ki adam. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir daha görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.